Babam. Canım babam.
Çakı.
Aşkım babam.
Çakı.
Bir tanem babam.
Çakı.
Senin her tarafın doldu mu babacığım?
Evet.
Sen abiyle mutlu musun? He? Çakıl. Abucucuma. Babam. Oğlum. Dur kız etçi ederim.
Kaçıncı etçiydi karıştırdık. Et.
Et babacığım.
Sen mi yapacaksın Çakıl? Çakıl okli.
Bum. Babam. Gıdıklama kendini.
Bitti misin sen Çakıl?
Bitti. Kopardı. Oğlum. Ah. Ne yapıyorsun Ayşe sen be? Babam. Özledim babacığım ben seni. Çok özledim babacığım ben seni. Annem de. Ne yapıyor babacığım Ayşe? Otomatik.
Canım. Anneciğim. Aşkım. Aşkım.
Beyaz elma ver bakalım.
Sen yiyecek misin elma? Dur.
Elma versin babacığım Ayşe. Acıktın mı oğlum sen?
Nereye koydun elmaları?
Arkada. Buraları yedin mi oğlum? Aa, değilmişler. Şurayı yemiş sadece.
Elma yemişler.
Buraları batırmış değil mi babacığım? Ah. Ne Ayşe o?
Elma.
Sen çakılı elma mı veriyorsun? Dur.
Dur peki dur.
Dur babacığım. Hiç çekirdeğini verme.
Heh. Çekirdek yok.
Hı. Afi Allah. Düştü mü oğlum? Tut Cenk. Afiyet olsun babam.
Pek sevmedi herhalde.
Elma yemiyor diyor zaten. Üzüm istiyor diyor. Sırtı üzüm yenir mi?
Verdin üzüm de. Üzüm de yemedi.
O eski. <laughs> Düşmüş oraya.
Ha, yedi. Afiyet olsun babam.
Şıpık şıpık ediyor.
Fış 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 ses geliyor.
Güzel mi?
Güzel mi babacığım? Afiyet olsun. Öp annesi öp. Öp.
Doydu. Doydu. Bak. Ah.
Tamam annesi doymuş. Değil mi babacığım?
Sen doydun mu Çakıl?
Afiyet olsun babacığım. Isırma. Telefonuma dokunma lütfen. Bak her tarafı batırmışsın gördün mü? Ha? Bak beni yiyecek şimdi. Hayır. Kerata. Canım babam. Bir tanem babam. Seveyim yahu. Babam. Oğlum. Aşkım. Ubucucuma. Heh. Babam. Oğlum. Canım.